Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte çok mutlu bir gündeyim. O yüzden de video çekiyorum. Bildiğiniz gibi dün Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray şampiyonluk için yarıştığı maçlar vardı ve Beşiktaş şampiyon oldu. Ben de Beşiktaşlıyım. Ama diğer takımlar da iyi yarıştı. Fenerbahçe 1-0'dan 2-1 yaptı. Galatasaray 3-1 1-0'dan 3-1 yaptı. Beşiktaş 2-1 yendi böyle. Arkadaşlar, Beşiktaşlı bütün o üç takımlı kardeşlerimi tutanlara tebrik ediyorum ama şampiyon Beşiktaş oldu. Yani tuttuğum takım. Bu yüzden çok sevinçli bir gün oldu benim için. Dedim ki ben bu sevinçten neden video çekmiyorum? Video çekeyim dedim ve video çekmeye başladım. Şöyle kapansın şu kapıda. Buzdolabı açılsın, çorba içilsin, kapansın. Kapı açıl. Kapı kapan. Ya da kapanma be. Kapı açıl. Kapı kapan. Şöyle bir şey. Aç kapı. Kapı kapan. Kapı kapan. İlk bir biz ikinci ellere bakalım. PS var. İyi PS. Kulaklık var. Sandalye ve bilgisayar var. Tamam. Evet, attığım masada halen burada. Hiç hırsız bir de çalmamış. Orada bir karmaşa olmuş. Lan buraya ne olmuş? Buraya neler olmuş? Lan buraya neler olmuş be ya? Arkadaşlar ben burayı düzelteyim. Ben buraları hızlandırırım. Ya da hızlandırmayacağım. Çünkü ben <laughs> tabii ki de editörü hızlandırırım. Ya da hızlandırmam ya. Şöyle koyduk, tamam. Laptopu da al koy. Buraya neler olmuş ya? Burayı nasıl almış? Burası dağılmıyordu.
Böyle masayı ben neden aldım ya? Çok kötü oldu bu masayı alarak. Masayı almadan hallederdim de yanlışlıkla masayı aldım. Şimdi şunu al, PS'yi koymak koydum. Oldu mu oldu. Al joystick'i koy. Oldu mu oldu. Al televizyonu koy. Oldu. Al koltuğu. Döndür döndür. 10 yıla döner arkadaşlar. 10 yıl ve 10 yıl sonra döndü. Yaşlandık. Yaşlandım abi. Abi ne oluyor bunlara ya? Abi ne oluyor bunlara? Hep böyle oluyor. Tamam. Koy. Al PS'yi. Koy. Al televizyonu. Koy. Tamam. Burası en karışık nokta. Gel. Al. Şöyle koy. Bu masa ne ara geldi buraya? Bodyguard buraya ne oldu be bodyguard? Bodyguard buraya neler yaptın oğlum sen? Şuraya bir yok olmadı. Şuraya koyalım bunu işte. Lan daha temizliğe başlayamadık. Ne yaptınız abi buraya ya? Tamam. Tamam başlarız artık. Arkadaşlar buraya öyle şeyler yapmışlar ki 2 gün böyle bundan video atmazsam böyle olur. 2 gündür video atamıyorum arkadaşlar. Video çıkartmaya çalışıyorum ama çıkartamıyorum. O yüzden de atamıyorum. Dedim ki ben bari en iyi video çıkardığım şeyi atayım. Videosuz kalmayalım dedim. Çektim. Normalde PS3'ten Minecraft videosu atacaktım. Atamadım. 3 GB yer istiyordu. Bir de editlemediğim için 480p'ye alsaydım daha iyi olacaktı ama olmadı. Tamam.
Bugün üst katı açarız değil mi? Bakalım bugün üst katı açarız. Evet, bugün üst katı açarız. Biz şurayı bir açalım arkadaşlar kapıyı. Kapıyı bir açalım. Kapıyı açık arkadaşlar. Bilgisayarı da bir başlatalım biz. Şöyle başlasın. Üst kat kaç lira ona bir bakacağım. Story, bina gelişimi. Üçüncüsü 1399. 2999. Arkadaşlar fatura da gelmiyor, iyi lan. Ben ürün satacağım bu arada. Ürün satış tabancası bir gelsin. Süpürgeyi mi? Lan süpürge satılıyor mu? Bak satılmıyor. Oyunu ayarlamışlar. Süpürge satılsa bug'a girerdi oyun. Arkadaşlar süpürge satılsa oyun bug'a girerdi. Bir para verseniz bakın dolmuş. Bazıları neden bazıları neden oynanmaz halde? Orada bazıları oynanmaz halde diyor. Yani kilit var. Lan ya nasıl oynatmayı beceriyorlar? Lan böyle nasıl oynanır halde lan? Abi. Tamam bu tam. Tam. Tam tam. Oldu arkadaşlar, üst kat açıldı. 3483 lira var. Kapalı orası. Açılmamış. Boş. Lan bu ne? Ya Despacto 1, Despacto 2. Despacto 1, Despacto 2. Yine mi bozulmuş? Despacto 1 hangisidir? Despacto 0.
He. Anladım. Arkadaşlar anladım. Ben şimdi doldurmadım ya şeylerin bazılarını. Şuradaki boşu da satacağım arkadaşlar. Bunu sattım. Ha satı. Tamam, bu açık arttırmada satılır. Bir de şunu satacağız. Arkadaşlar bunu satmazsak olmaz. Bunu satacağız. Şimdi de açık arttırmaya bırakın. Binanın üst katını açalım. Ürün sat. Satılıyor. En fazla 1395 falan. İyi gidiyor. Yükselsin onlar. Bas şuna. Bu değil abi. Bas tut oraya. Satın al. Bir laptop kurarız oraya. Ben neden şey sattım? Masaları. Satıştan çıkarabiliyor muyuz? Arkadaşlar şu an gelecek. Abi orada biri bug'a girdi. Aldık. Zaman or gel zaman or. Zaman oradan bir oyun makinesi alalım. 1099'a. Sonra oyuncu koltuğu şunu alalım. Bir de arkadaşlar laptop alalım. 2200 şeyimiz var. 759 bir de masa alırız. Masa 7 460 tamam. 300 lira kaldı. Geleceğim mi? Arkadaşlar bunlar gelmiyor. Arkadaşlar bu geldi he. Bu neymiş? İlk masayı koyacağız. Masa gelsin. Bu masa.
Şurayı bir atalım biz. Kargolar çalınmasın abim. Sarhoş girdi. Tamam, gitti gitti. Ama ceza yiyebiliriz. Al abicim şunu. Bırak. Oyuncu koltuğu. Bırak. Bu tamam, gel oğlum gel. Siz orada oynayın abi, oynayın oynayın. Şöyle buraya koyacağım, tamam. İnternet kafe fazla çok iyi bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Çok güzel şekilde gelişiyor internet kafe. Çıkmamız gerek. Neden çıkamıyoruz? Lan sandalye nerede? Sandalye çalındı arkadaşlar. Bu engelliyor herhalde ya arkadaşlar. Bu engelliyor herhalde. O yüzden. Dur. Bu dönesiye kadar dünya döndü ya. Dünya döner bir turunu tamamladı dünya. Bu arada sandalye kayboldu. Sandalye, sandalye. Ya ben neden buradan? Çık. O engelliyormuş. Sandalyemiz gitti. Pardon, geçebilir miyim? Sandalyemiz gitti abi. Abi sandalye gitti ya.
At şuraya sandalye almaya gel. Git sandalye al şimdi. Gel. Gel. Zamazor'a gir. Gir oyuncu koltuğu değil dur. Orası masaydı. Gel aşağıya, aşağıya gel, aşağıya gönder. Gönder, gönder. Gel. En yüksek 5 yıldız hangisi? 5 yıldız yok, bunu alacağız 650'ye. Bir de üstte bir klima alamıyoruz. 1200 olunca büyüğünden alırız klimanın. Sarhoş giremez. Girmesin reis sarhoş. Arkadaşlar 16 dakika oldu ve videoyu bitireceğim birazdan. Çıkabilir misiniz? Ha, ne oldu? Yukarıya çıkarıyoruz. Burada bir tane kaldı, bir şey olmaz. Merhaba da. Reis burada ne işin var senin be reis? Reis senin orada ne işin var be reis? Üst kat daha açılmadı. Bizde açıldı. Size açılmadı abi. Laptop vuracağız işte. Masa masa geçecek misin? Reis. Kafana var ya bu masayı gönderirim. Buralar kapalı değil mi? Evet. Bir burayı açtık arkadaşlar. Bunu kırınca zaten video bitiyor. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi İnternet kafe çok fena gelişti arkadaşlar. Bu yüzden çok iyi para kazanıyoruz. Şöyle. Kardeşim kapanacak. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Döndür, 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 döndür. Döndür, döndür. Dönebilecek mi? Döndür. Ve arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Lan.